Broken Bones yani kemik kırma oyununu oynayacağız. Ve bu oyunda kemik kırma şeyi yapacağız. İyice yükseklerden atlayacağız ve zıplayacağız. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Aşağı doğru kayıyorum. İyice yükseğe çıkmam gerek. Evet, 273, şu anda 274 oldu. Şimdi buradan atlama zamanı. Kemik kırınca para kazanıyorsunuz ve broken bones. Ve aşağı düşüyoruz. Umarım her yerimizi kırarız. Evet arkadaşlar, broken bones. Allah! Kafa gitti. Nereye gidecek başka? Hadi. Vallahi. Arkadaşlar. Düş aşağıya hadi. Dur bir dakika, hangi kemikleri kırmışım? Vay. Omuz. Ve tekrar oynayacağım, dur. Evet, şu an itibariyle buradan atlayacağız. Ve zıpladım. Umarım aşağı doğru direkt düşerim. Uçuyoruz. Arkadaşlar. Oy. Oy oy. Oy. Stop. Ya çok az şey yapmışız ya. Bir dakika. Hangi yerden başlayayım? Ha, artık buradan başlıyormuşuz, tamam. 262 metrelik bir alandan düşüş. Allah. Ya direkt yere mi düştüm ya? Hayır ya. Tekrar oyna. Bu sefer de kemiği kırıp para kazanmak istiyorum. Düş aşağıya. Allah. Oy. Allah. Allah. Oy. Hayır, kırdık. Alt kemik. Bir bakalım. Vay. Kazanılan para. Gözde oynayalım bu sefer.
Dur. Daha şöyle oynasak güzel olacak. Aşağı düşüyoruz. Uç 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 kuş oldum uçtum. Aşağı denize doğru, Allah. Sol ayak bileğimi kırdım. Evet. Hadi. Allah Allah. Neden hareket etmiyor ya? Stop. Bakalım. Oo, hayır kırmışım. Sol ayak bileğimi kırmışım arkadaşlar. Kafayı da kırmışım. Her yeri kırmaya devam. Kemikleri kırınca para kazanıyoruz. 160, 160, 176 bin param var. Allah, denize düş. Allah, 50 metre denize düştüm arkadaşlar. 11 kemiğim kırıldı sadece. Evet, tekrar oyna dedik. Bu neymiş? Seviye <clears throat> 5. Şu şeyden mi zıplasam acaba? Hadi atlayalım buradan. Saldım aşağı. Evet. Evet, aşağı. Buradan da aşağı. Hadi. Biraz daha kayarsın. Hayır ya. Bu da ne? Kemik. Aha! Bir saniye. Vay, kırmışım. Rekoru kırmışım. Allah! Böyle yapmaya devam. Yaparsak yakında dünyadaki en iyi kemik kırma şampiyonu olabiliriz. Aşağı düşme zamanı. Tamam. Evet, kaç metreden düştüm? En son Allah. 15 8. Evet. Kaç metreden düştüm? Çok az yerim kırılmış. Tekrar oyna. Bu sefer yükseklere çıkmaya karar verdim. Yükseklere çıkalım arkadaşlar. Broken Bones'u oynamayı unutmayın. Hatta şuraya kadar çıkacağım. Allah, aşağı doğru kayıyoruz. Aşağı doğru sakın kaymayalım. Boş yere gideriz. Allah. Artık videolara efekt ve montaj eklenmeye başladı arkadaşlar. Allah. Hı, çık. Çık. Aa, nereye geldim ben? Aa, dur. Haritayı değiştirmem gerek.
Stop yapamam. Haritayı değiştir. Neresi? 250. 250 bin. 250K'ya bunu mu alacağım? Vay canına. Batık şehir. Kış korku diyarı. Ya. Çok şey var. Arkadaşlar o 250 bin K'ya, 250K'ya ulaşmamız gerek. Aşağı düşerek para kazanalım. Düş. Evet. Sürtül aşağıya. Kafayı da oraya çarpsan sonra olacak. Vay canına. 19 kemik. Rekoru mu geçmişim? 95. Ay. Zıpla. Aşağı düş. Düş aşağıya. Allah. Uçtum.